Niye siz IRL yapmayı bilmiyormuşsunuz ama?
Olayı.
<laughs> Tabii biz ne biliriz ya.
Neyi? O kim diyor onu?
Kim söylüyor?
Beni dramalara sokmayın abi.
Senin kankan.
<laughs> Kim dedi onu?
Tilaver bir gün şey demiş ya, biraz hani değişik içerikler yapın.
Biz getirdik oğlum. <laughs>
<laughs> Bunu biz getirdik.
O zamanlar Twitch politikalarına göre sadece gaming yayın yapılabiliyordu. Hani YouTube'dan video bile açsan kanalın kapanabiliyordu. Öyle bir riski vardı. Daha sonrasında IRL kategorisi geldi ve bu IRL kategorisini bildiğin Kemal Türkiye'de getirdiği gibi bir şey yani.
Abi ben ne yapıyordum biliyor musun? Arkaya oyun açıyordum, gitarı elime alıyordum.
<laughs>
Çünkü 30 dakika orada tutmazsan banlanmamak için.
Banlanmamak için.
<laughs> Onun gibi ya. Bir gitar çalıyor bir yandan oyun oynuyor falan.
<laughs> Yandan LoL'e tıklıyorum, bir yandan gitar çalıyorum, bir yandan telefon şakası yapıyorum. Yani.
Şeyde Twitch'te
Hani
Ama ne oyun yayını yani.
bikinili olmak yasak diye havuzun içinde yayın yapmaya çalışan tipler oluyor. Onun gibi.
<laughs> vallahi onun ilk versiyonu.
Ha, bravo.
Sen daha hakimsin baba. Hayırdır?
O da derindir ha, bakma sen.
Sorular orada mı yazıyor? <laughs>
Yok. Biz bir gün dedik ki bir bikiniyle yayına çıkalım dedik, oradan ben daha hakimim ya.
Aynen kanka.
P***ler çok iyi yapıyorlar ya. <laughs>